Büyük küçük herkes evinde balık beslemenin zevkine neredeyse bakmıştır. Bazıları o kadar abartmıştır ki milyarlar harcayıp daha da büyüğünü ve daha da güzelini yaptırmış. Bazıları ise fanusun dışına çıkamamıştır. Bu listemizde akvaryumda besleyebileceğiniz en iyi on tatlı su balığını konu alacağız. Videoya başlamadan önce bize destek vermek için videoya beğeni atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayınız. on numara Beta balığı. Beta balık türleri parlak ve göz alıcı renkleriyle dikkat çeker. Uzun yüzgeçleriyle pek çok akvaryum severin büyük beğenisini kazanmayı başaran bu canlılar tül, taç, maça ve tarak kuyruk gibi farklı yüzgeç yapılarıyla adlandırılır. Erkek beta balıkları diğer betalara oldukça saldırgan olmaları nedeniyle çoğu zaman bir akvaryumda yalnızca bir erkek beta balığını besleme yöntemine başvurulur. Etçil beslenen betalar düzenli, çeşitli ve sağlıklı şekilde beslendikleri takdirde görkemli bir şekilde büyür ve akvaryumları cıvıl cıvıl hale getirir. Sahip oldukları labirent organları sayesinde beta balıkları bulundukları suların yüzeyine çıkarak havadan nefes alabilme özelliklerine sahiptir. Bu da betaların filtresiz akvaryumlarda yaşayabilmelerine imkan verir. Minimum yirmi litrelik akvaryumda beslenmeleri tavsiye edilen beta balıklarının ortalama ömürleri üç yıldır. Akvaryumun her alanında yüzebilen bu balıklar karma akvaryumlarda uyum sorunları gösterir. Oldukça kolay bir şekilde bakılabilen beta balıklarının doğal yaşam alanları Tayland'dır. Bu balık türünün boyu ortalama altı ila yedi santimetreye kadar çıkabilir. dokuz numara Diskus balığı. Akvaryum balıkları içerisinde en gözde türlerden biri olan diskus balıklarının doğal yaşam alanları Güney Amerika'dır. Büyüklükleri on beş ila yirmi beş santim arası değişebilen bu balık türü renkli görünümüyle dikkatleri çekmektedir. Diskus balıklarının yüzden fazla türü bulunmaktadır. Diskus balıkları için geniş ve çok iyi filtre edilen akvaryumlar gerekmektedir. Akvaryumlarının en az iki yüz litre hacminde ve elli santim yüksekliğinde olması tavsiye edilir. Ayrıca diskus balıklarının kendilerini güvende hissetmeleri de önemli bir noktadır. Bu nedenle akvaryumunuzun arkası en azından bir yanının ışık geçirmeyecek bir şekilde kapatılması önerilmektedir. Akvaryum suyu daha çok yumuşak veya orta sertlikte seven diskus balıklarının P H derecesi dört ila on olması şarttır. İdeal akvaryum sıcaklığı yirmi sekiz ila otuz derece olmalıdır. Sıcaklığı yirmi yedi derecenin altına düşürmemeye özen göstermelisiniz. Son derece sakin balıklar olan diskuslar birçok balık türü ile bir arada yaşayabilirler. Ancak melek balıkları ile bir arada tutulmaları sakıncalıdır.
sekiz numara İmparator Çiklet Balığı. Hobideki en canlı renklere sahip türlerden birisi İmparator Çiklet Balığı'dır. Mavi, kırmızı ve sarı renklerine sahip olan birçok farklı versiyonu bulunur. Hem bu sebepten hem de hobide çokça melezlendiğinden tür tespiti yapmak kolay değildir. Nispeten uysal olduğundan farklı türlerini bir arada beslemek mümkündür. Tabi akvaryumun çok küçük olması saldırgan tavırlarını arttıracaktır. Boyu on ila on sekiz santimetre arasında değişiklik gösteren İmparator Ciklet için büyükçene bir akvaryuma ihtiyaç vardır. Minimum akvaryum büyüklüğü iki yüz litredir. Ancak karma akvaryum için en azından dört yüz litrelik akvaryum edinmekte fayda vardır. Bunu bir kurala bağlamak gerekirse her yetişkin balık için altmış litre su bulundurulmalıdır. Su sıcaklığı yirmi dört ila yirmi yedi santigrat derece arasında olmalıdır. Akvaryumda saklanma alanları olmalıdır. Bu sayede çatışmalar kaçan balığın saklanmasıyla son bulur. Eğer akvaryumunuzda saklanma yeri olmaz ise çatışmalar ciddi boyutlara varabilir. Taban malzemesi kullanılacaksa bu kum olmalıdır. Çünkü İmparator Çiklet balığı didiklemeyi sever. yedi numara German Blue Ram. Bakımının kolaylığı, canlı renkleri ve barışçıl karakteri sayesinde yeni başlayanlar tarafından da çokça tercih edilir. Yem konusunda seçici değildir. Vereceğiniz hemen her yemi yer. Farklı su şartlarına uyum sağlayabilir. Ancak suyunun düzenli olarak değiştirilmesi ve su kimyasında ani değişimden kaçınılması gerekir. Üremesi kolay olsa da yavrularını hayatta tutmak çok zordur. Akvaryum hacmi minimum kırk litre olmalıdır. dört sene kadar da yaşayabilmektedirler. altı numara Killifish. on sekizinci yüzyılın başlarında Hollandalı kolonistler tarafından keşfedilmiştir. Killi kelimesi su birikintisi anlamına gelmektedir. İngilizce fish kelimesi eklenerek su birikinti balığı anlamına gelir. Türkçe olarak isimlendirildiği için bizler de mecburen de olsa killifish demek zorunda kalıyoruz. Killifish genel olarak dünyada bulunduğu bölgelerini sayacak olursak Afrika, Asya, Güney Amerika, Kuzey Amerika ve Avrupa olarak sıralayabiliriz. Yaygın olarak bulunduğu kıtalar Afrika, Güney Amerika ve Asya'dır. Binden fazla türü bulunduğu zannedilmekte. Bir o kadar da alt türü bulunmakla beraber henüz bütün türleri literatüre işlenmemiştir. Her geçen gün yeni türler keşfedilmektedir. Genelde kilifişler küçük yapılı balıklardır. Boyları üç ila on beş santim arasında değişmektedir. Akvaryum koşullarında genel olarak küçük akvaryumlar tercih edilmelidir. Zıplamaya yatkın balıklar olduğu için hüsranla bitebilir. Kullanılan akvaryum beş ila yüz litre arasında değişmektedir.
Yıllık olarak doğal ortalama yaşam süreleri bir yılla sınırlıdır. Çok çeşitli su ve su sıcaklıklarında yaşayabilmektedirler. Genel olarak yirmi ila otuz derecelik su sıcaklıklarında hayatlarını sürdürürler. on ila kırk yedi derece arasında yaşamlarını sürdüren türleri de mevcuttur. beş numara Kuhli balığı. Kuhli balığı diğer ismiyle kuhli locadır. Yılan balığına benzeyen uzun bir vücuda sahiptir. Doğal yaşam alanı Endonezya, Malezya, Singapur ve Tayland'dır. Ortalama on sene hayatta kalır. Akvaryumun tabanında yaşamayı severler. Yılan balığına benzeyen diğer kuzenleri gibi kendini kuma gömmeyi sever. Geceleri daha aktiftir. Gündüzleri akvaryum çakıllarını kazıp dikkatlerden uzak kalmayı ister. Yalnız beslenen bir kuhli balığını akvaryumda görmek pek mümkün değildir. Çoğu zaman saklanacaklardır. O yüzden en azından altı tane kuhli balığı bulundurulmakta fayda var. Üremeye hazır dişinin karnı irileşir. Dişi erkek ayrımı bu şekilde yapılabilir. Karides ve salyangozları afiyetle yer. Akvaryumda istilacı salyangozlar var ise iyi bir çözüm olacaktır. Çok hareketlidir ve oyun oynamayı sever. Akvaryum tabanında birbirlerinin etrafında yüzdüklerini görürsünüz. Eğer hareketsiz bekliyorlarsa bir sorun var demektir. Yetişkinleri yedi ila sekiz santimetre boyutunda olur. Yavru kuhli balıkları diskus ve gurami balıklarına yem olabilirler. dört numara Kılıç kuyruk. Doğal yaşam alanları Orta Amerika kıyıları olan kılıç kuyruk balıklarının sevilen tatlı su balıklarındandır. Cinsiyet ayrımı kuyruklar ve alt yüzgeçler sayesinde yapılmaktadır. Kuyruğunda kılıç şeklinde uzatması olan balıklar erkektir. Boyları yaklaşık on ila on iki santim civarına ulaşabilmektedir. Yüzmek için açık alanlara ihtiyaç duyarlar. Fakat iyi bitkilendirilmiş akıntılı akvaryumlarda sağlıklı bir şekilde yaşayabilirler. Erkekleri özellikle birbirlerine karşı saldırgan olabilmektedir. Ancak akvaryumda başka balık türleriyle iyi geçinirler. Canlı doğuran balık cinslerinden oldukları için kolay çoğalırlar. Kılıç kuyruk balıkları diğer balıklara karşı uyumlu olsa da özellikle erkekleri kendi türlerindeki erkek türleriyle anlaşamamaktadırlar. Bu yüzden akvaryumda ya tek erkek ya da üç dişi bir erkek gibi bir oranla beslenmesi tavsiye edilmektedir. üç numara Barbus titea. Hem etçil hem de otçuldur. Pek çok tür kuru yemi severek tüketir. Barışçıl bir balıktır. Erkekler daha kırmızı olur. Dişilerde ise turuncunun tonları hakimken daha şişkin bir vücut yapısına sahiptirler. Bol bitkili tanklarda üretim yapılabilir. Üremeye teşvik etmek için doğasını taklit etmek adına su seviyesi düşürülmeli ve sıcaklık yirmi altı dereceye yükseltilmelidir. Suyun sıcaklığı yirmi üç derece ile yirmi altı derece arasında olmalıdır. Boyutları dört ila altı santimdir. En az akvaryum hacmi kırk litre olmalıdır. Ömürleri dört ila altı yıl kadardır.
iki numara Danio. Onu bu kadar cazip yapan şeylerden birisi şüphesiz vücudunun çizgili desenidir. Tabii bunun yanında hareketli ve meraklı bir balık olmasının da etkisi vardır. Sazangillere mensup bu tatlı su balığı karma akvaryumlar için ideal tercihler arasındadır. Günümüzde balık çiftliklerinde yetiştirilen zebra danio uyum sağlamasına imkan verilse de birçok tatlı su akvaryumunda yaşayabilir. Akvaryumda genellikle beş santimetre boya ulaşır. Sürü halinde beslenmesi gerekir. Ömrü iki ila üç sene arasında değişiklik gösterir. Boyu en fazla altı santimetre kadardır. Suyun sıcaklığı ise on sekiz ila yirmi beş santigrat derece arası gerekir. En az kırk litrelik akvaryum gereklidir. Ortalama ömrü iki ila üç sene kadardır. Erkeklerin vücudu daha narindir. Dişiler ise şişman, karma ve daha iri bir vücut yapısına sahiptir. bir numara Lepistes. Genelde gösterişli, hareketli, insanların beslemeye başladıkları ilk balıklardandır. Dişi ve erkek ayrımı çok kolaydır. Narin balıklardır. Ucuz olmasının sebebi de canlı doğuran balıklardan olmasından kaynaklanır. Günümüzde hemen hemen her yerde bulunan Lepistes balığının ana vatanı Güney Amerika'dır. Erkekleri renkli olan bu balık cinsinin dişileri ise sade renklerden olmaktadır. Dişileri daha iri, erkeklerin yüzgeçleri daha geniş ve gösterişlidir. Dişilerin ortalama boyu altı santim, erkeklerin ise dört santim kadardır. Tek beslenmesi tavsiye edilir fakat yine canlı doğuran balık çeşitleriyle birlikte yaşayabilir. Evde lepistes beslemek için en az kırk litrelik veya seksen litrelik akvaryumların olması gerekmektedir. Şartlar uyum sağladığı takdirde daha büyük akvaryumlarda da beslenebilmektedir. Akvaryum suyunun sıcaklığı yirmi beş ila yirmi sekiz derece arasında olması gerekmektedir.